Evet. Şu anda uzaya gidiyoruz. Uzay mekiği Atlantis'i Nibiru gezegenine kaldırarak oradan Anunnakilerle beraber dünyaya geri dönme planlarımız var.
Tamam. Abi biz dünyada değil miydik zaten?
Dünyadan Anunnakilerin yanına gidiyoruz. Nibiru gezegenine.
Ha tamam hala.
Hazır mısın yavrucuğum?
Hazırım hala.
Atlıyoruz. Evet. 3, 2, 1, 0. Ateşle. Evet. Şu anda gökyüzüne yavaş yavaş yükseliyoruz. Herhangi bir sorun yok. Hızlanmamız lazım ama geri aşağı indik. 1, 2, 3. Fırlat. Fırlatsana.
Fırlıyor zaten bak.
Fırlamadım mı?
Ha, çok
Evet, yavaş yavaş fırlıyoruz canım. Tabii yer çekimi var ya, ondan kaynaklanıyor.
Hayır hayır.
Tabii tabii.
Şey.
Evet, şu anda gezegenimiz, koordinatları belirle çocuğum. Koordinatlarımız Nibiru gezegenine olan ışık hızı koordinatlarını.
Dur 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 dur. Ama. Belirledim hala. Uçuyoruz.
Düşmüyoruz oğlum, yukarı çıkıyoruz, ne düşmez.
Ha tamam.
Sen bir doğru otursana. Habire eğilip bükülüyorsun yavrum. Amanın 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 amanın, ne oldu?
Hata.
Oğlum ben sana kaç kere şu fırlatmaları düzgün yap dememiş miydim? Yani fırlatırken biz aşağı düşeceğiz.
Değil mi? E bende mi hata, oyunda hata?
Oyunu düzgün oyna çocuğum.
<laughs> Bende mi?
Evet.
Hayır, oyun.
Nibiru gezegenine doğru yola çıktık.
Bu durumumuz kötüdür maalesef.
Ben biraz oturayım. Başım döndü. Oğlum sen niye yukarılardan aşağılara inip çıkıyorsun? Maymunum benim. Orada bile maymunluk yapıyorsun. Vallahi billahi ya. Çocuk yerinde durmuyor. Bak beni rahat bırak, ben bir oturayım. Ben yaşlı ve hasta bir kadınım.
Tamam tamam, o diyeceğim sana.
Oy oy, habire oturayım ben.
Oturuyoruz.
Ben çok yoruldum çocuğum.
Ha, hepimiz Kolay değil.
Kolay mı uzaya gitmek? Yorgunum. Sen yerinde duramıyorsun. Evet, Nibiru gezegenine doğru harekete geç. Ne yaptın çok?
Hadi seslendir.
Çocuğum, görüyor musun, dünya aşağıda kaldı.
Bakamıyorum çünkü pencere yok burada.
Ben görüyorum yavrucuğum. Oturduğum yerden dışarıyı seyrediyorum. Dünyayı görüyorsun.
Hadi gel uzaya bakalım.
Masmavi. Gökyüzü pırıl pırıl. Biraz karanlık ama idare eder işte.
Bence artık uzaya bir bakalım. Çok merak ettim.
Nibiru gezegenini bulsana çocuğum. Biz Nibiru'ya gidecektik. Aa, arkada bir gezegen. Kesin o bizim gezegen. Varamadık.
O bir gök taşı gitti gitti.
Göktaşı mıymış?
Lan dünya mahvoldu.
Tüh, dünyamız da gitti. Nibiru da gitti. Ayda yok.
Var var biraz.
Nerede?
Birazdan geliyor.
Çocuğum nerelere gittik? Ne olduk biz?
Hadi şimdi uzayda.
Yavrum evladım, çıkma dışarı, gir içeri. Üşüyeceksin, hasta olacaksın, gir içeri. Çocuğum içeri gir diyorum sana. Ah yavrum, babacan kızacak şimdi, gir içeri, kaybolacaksın.
Hala merak etme zaten.
Ha, İple bağladım ben seni.
Hayır, zaten böyle oluyor. Her şey.
Ben seni... Aa, beni niye çıkardın? Çocuğum ben yaşlı ve hasta bir insanım yani oralarda kaybolurum yavrucuğum, yapma etme.
Ya zaten ikimiz de araştıracağız, hata var mı?
Ay. Çocuğum şey yakıtın içinden görünmüyor mu? Camı penceresi yok mu buranın?
Yok, illa böyle bakma.
Ben buradan nasıl bakacağım dışarı?
Enerji veriyorum buraya.
Ay nefesim kesiliyor bak, içim daraldı. Çok karanlık burası.
Ya gir, tamam tamam.
Ha, ben içeri gireyim çocuğum, gireyim gireyim. Aman ne sağlam alayım kendimi. Hah. Ay çocuğum. Yavrum sen de gir içeri. Üşüyeceksin, hasta olacaksın çocuğum.
Ya bir <laughs>
Çocuğum kaybolursun. Bak meteor düşer kafana. Gel buraya. Gel yavrucuğum gel. Yarın okul var bak.
Hadi.
Derslerinden geri kalırsın. Gir içeri yavrucuğum. Gir.
Hala okulda değiliz gibiyiz.
Çocuğum okula gideceksin ya yarın.
Dünyanın...
Dünyaya geri geleceğiz ya, uzayda geziyorsun şimdi, tatil yapıyorsun bak. Bugün hafta sonu gir içeri.
Hayır hala.
Pazartesi tatilli var.
Hala şey haberin olsun.
Okul var.
Dünya mahvoldu. Az önce meteor düştü ya dünyaya. Ya sen.
Kim düşürdü? Ben elimi bile değmedim. Gözün kör olmasın. Kim düşürdü onu?
Ne yapıyorsun hala?
İçeri gir. Şimdi senin kafana düşecek meteor. İçeri gir diyorum sana.
Şöyle gerçekten meteor düşürdüm ha. Yalan yok.
Hayır o değil. Şunlar da çarpacak kafana.
Hayır onlar.
Paramparça olacaksın. Uzayda yalnız ne yapacağım ben lan? Gel yanıma. Heh.
İyi olur.
Ay ay. Öldürdüm çocuk ben.
<laughs> Hala gerçekten hala gibisin. Zaten sen benim halam değilsin.
Çocuğum kıkırdayıp durma. Kıkırdayıp durma. İnecek bir yer arayalım kendimize. Bari orada barınırız.
Hadi.
Böyle uzayda.
Meteor düşebilir hala. Vallahi düşüyor.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun çocuğum?
Hala meteor düştü. Benimle ne alakası var?
Elini vurmasaydın meteor düşme. Aa, biz şimdi gittik. Peki ne olacağız?
Ben giderim. Ben
Bir gezegen bul.
Ay'a gidiyoruz. Ay en yakın yer.
Tamam hadi. Hadi çabuk çabuk. Ayağım toprak görsün. Ay.
Ay toprağı mı görsek?
Ayağım toprak görsün diyorum. Şu anda yer çekimi bile yok. Ayağımı yere basmak istiyorum yavrum evladım.
Bak bak bastın.
Ay'a gidelim.
Şimdi Ay'a ulaştık. Hadi. Hala ulaştık oldu mu?
Ah şükür indik mi uzaya?
Evet ben Ay'a.
Ay'a mı indik çocuğum?
Evet sen burada kal.
Hadi şöyle bir dolanalım da kendimize bir barınacak yer yapalım.
Zaten barınacak yer burası ki.
Ev diyorum, barınacak yer. Ev, ev, ev. Evin içinde oturmak için yapılır çocuğum.
Hadi sen yapa dur. Ben de etrafa.
Etrafımı dolaşacaksın çocuğum.
Evet sarı sırp.
Dikkat et, uzağa gitme yavrum.
Tamam sarı sırpı bulmam lazım ben etraftan.
Çocuğum uzaklara gitme.
Wow.
Uzaklara gitme, öcü möcü gelmesin.
Ay çok abartma.
Oğlum manyak gibi dans ediyor yani.
<laughs> Sen kimsin?
Vallahi artistik patinaj yapıyorsun. O ne ya? Taklalar atmalar falan yani.
Sen kimsin?
Artist artist.
Ben uzaylıyım. Yum yum ya. Ne yapacağım şimdi seni? Ben seni öldüreceğim. Ben de seni öldüreceğim.
İlla öldüreceksin yani.
<laughs> Yoksa o beni öldü.
Belki de bizim işimize yarardı. Niye öldürüyorsun adamı? Belki o bir evi vardı, bizi misafir edecekti çocuk.
Öldü. Öldürecek bizi.
Yemek hazırlayacaktı, karnımızı doyuracaktı.
Al şunu.
Hala dans ediyorsun.
<laughs>
Düzgün dur, düzgün.
Hala ayda yürümek bile de çok zor.
Ama sen amuda kalkıyorsun çocuğum.
Oh. Ben seni öldürecektim. Seni 2 TL yapıp yiyecektim seni diyor.
Ana, havalarda uçuşuyorlar.
Aa çok yüksek.
Pamuk gibi.
Ben 2 TL'si verip seni
Ya havada parende mi atıyorsun?
paket gibi seni yiyecektim. Ya bir. Bu beni öldürecekmiş, yiyecekmiş.
Ama uzun kolu varmış onun da.
Kol değil o kuyruğu ha.
Kuyruk mu?
Evet.
Hiç öyle kuyruk görmedim ama neyse.
Aa. Ben de bir sarı sörfü bulmaya çalışayım.
Oğlum nasıl dalıyorsun ya deniz? Kamyonu ayda nasıl buldun? Yani nasıl koydun?
Dün.
Bari şuraya villa falan yerleştireydin de orada yaşayaydık. Kamyonu get.
Villa yok hala, villa yok ki.
Aa, nasıl yok? Kamyon var da villa niye yok?
Dur hala amacımız ne söyleyeyim mi? Bunları götüreceğim. 2 saniyede ev olacak.
Ha, 2 saniyede ev olacak hem de. 2 saniye.
Şey bunları ben bu videoyu durduracağım. Yıllar geçmiş tamam mı? Biz de ev yapmışız. Ama onu göstermeyeceğim. Hala geliyorum. Dur, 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 dur.
Allah Allah. Hay çocuğum, hay çocuğum. Dostunlar da dans ediyor gelirken. Bekleye bekleye ağaç oldum seni.
Hala.
Ne yapıyorsun bir saattir?
Hala sana sütun getiriyor. Ev getiriyor.
Sütunlarla evi nasıl yapacağız?
Ben her türlü yaparım hala.
Arabayı ters çevirip altında da yaşayabilirdik. Madem arabayı getirdin, eve gerek yoktu.
<laughs> Çok güzel dedin gerçekten.
Yani böyle kısıtlı imkanlar var ama maşallah sen arabayı buldun.
Hala. Hala geliyorum.
Geleceksen gel gayri.
Bak bir sensin.
Benim bekliyorum işte, ağaç oldum bak, kök saldım.
<laughs>
Kök saldım. Şimdi kollarım çıkacak.
Hala sana çarpacağım, dikkat et de. Ölme sen yine. Diyeyim.
Araba nereye gitti?
Araba videoyu durdurdum bir dakika.
Ha.
Hala eve.
Salon salon iki katlı.
Evet bir de.
Ha, üst katında sen yaşa. Ben yukarı inip çıkalım.
<laughs> Tamam hala.
Bir de daha büyük ev.
Daha büyüğünü kim temizleyecek ve küçük olsun.
Daha çok ev
Ya sen temizlemezsen bak ben karışmam. Elimi sürmem ha. Senin yerine elimi sürmem.
Tamam hala tamam, hemen ne kızıyorsun ya ki.
Kızarım. Temizlik yapacaksın. Aa, ben bahçe yok mu? Su yok mu? Ben ekeyim biçeyim yemek yapacağım. Karnımız acıkacak.
Bir şey daha alacağım. Hala şimdi buradan gidiyorsunuz. Hatta seni ben oraya fırlatayım.
Oğlum nereye fırlatıyorsun beni?
Islanıyor ıslanıyor, sen bilmiyorsun böyle değil.
Ah ah. Çatılardan aşağılara uçacağım.
Hala Satya ne yaptın? Kırmışsın satıyı.
Çatıyı sen kırdın ben mi kırdım?
Evet.
Beni uçuran sensin.
Açtım kapıyı, girebilirsin. Otomatik kapı gene.
Ha, uzayda otomatik kapı.
<laughs> Mantık.
Abi çok uçtun ya. Biraz aşağı in.
Dur şunu şöyle yapayım, yeni duvar olur. Özellikle o duvarın olmaması lazım. Böyle.
Zaten derme çatma bir şey yaptın ya.
Ya bu ne?
Kulübe gibi.
Senin evin mi de böyle gerçekten? <laughs>
Bu büyük kulübe oldu. İçinde koltuk yok, yatak yok, minder yok, televizyon yok.
Birazdan yatak getireceğim. Ya başlatamıyorum ki ben de. Hadi.
Ay, bu da astronot kıyafetleriyle mi yatacağız ya?
Hadi.
Ay, şimdiden daraldım. Yürü dünyaya gidelim. Ne işimiz var elin ayında?
Ya sen bilmiyor musun? Dünya kaç defa patladı senden.
Başka dünya buluruz.
Hala dünya, tüm evrende kaç tane dünya var? Bir de bizim füzeni yak.
Var, bir sürü gezegen var evrende.
Tamam.
Dünyaya benzer sulu mulu bir yer buluruz.
Ha, tamam hala ama tek sıkıntı yakıt yok. Uçak atlayarak mı gideceğiz, yürüyerek mi?
Yakıtı ne zaman bitirdin?
Aya gelirken
Hemen bitti mi bu yakıt?
bitiyor.
Ya arabanın yakıtı bitmiyor mu? Arabayı getiriyorsun oraya da. Buraya yakıt niye koymuyorsun?
Dur seni birazdan su getireceğim.
Bilirsin havalar.
Hala ben sana şey yaptım. Ayakta kalmam için garip bir şey. İyi bok. <laughs> Şaka. Ya sen sesle.
Önemli değil, önemli değil. Konuş çocuğum, konuş. Konuş. Konuş çatlak çocuğum, konuş. Konuş çocuğum, konuş.
Hadi sana su getirmem.
Konuş. Ben böyle severim çocuğumu.
Getirmeyeyim mi gel?
Öyle böyle. Aman da tatlı çocuğum benim.
Hadi gerçekten.
Aman da tatlı çocuğum benim. Ana şop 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 şop. Hem severim hem döverim.
Ya, ne anladım ben? Yoksa sen benim taklidimi mi almaya başladın?
Arabamı kullanıyorum bu yaşta.
Tabii kullanırım hala sen.
Ehliyetin yok lan. Ne araba kullanacaksın? Çek elini.
Ya.
Seni şikayet edeceğim. Ehliyetsiz daha 9-10 yaşında.
Tamam be, arabayı patlatıyorum.
Bir de kendini patlatsan ne olur?
<laughs> O gene hayatlıyım ben.
Neyse.
Hayatta mısın? Sen dokuz canlısın zaten.
<laughs> Gene iş yaptım. Kuyuya girdim. Aa, kuyu varmış.
Yandan geç. Ortada kıyı var, yandan geç.
Öyle şarkı mı?
Oğlum öyle bir oyun var, bilmiyor musun sen?
Ya Allah Allah başla. Şimdi şu kuyuya su dolmuş bir şey var. Hala getirdim suyu. <laughs> Hazırmışım. Yer çekimi yok ki.
Allah Allah, kim almış yer çekimini?
Uzay. Şöyle. Şöyle suya. Şu bardakla kadın nasıl bir şeyse. Baksana. Hala getiriyorum.
Su mu getiriyorsun çocuğum? Su verenlerin çok olsun.
Nasıl yani ya?
Sen hiçbir şey anlamıyorsun evladım. Bu bir sevgi göstergesidir.
Tamam.
Hayır işle demek istiyorsun yani su verince.
Uçarak geliyor bana senin için. <laughs>
Beni bağladın mı lan yere?
Hayır hala o.
Yuh, onlar ne?
<laughs>
Uçmayayım diye beni yere mi bağladın? Vay namussuz vay. Ben de ne güzel orada duruyorum diye seviniyordum yer çekimi gitti diye.
Vallahi.
Ah bir de çarptı. Kaç anam kaç kaç.
Ev kafanı yıkarım artık yeter <laughs> gerçekten.
Yıkarsın vallahi, beni mahvettin. Sustalı maymuna dönderdin orada beni. Ben bu hallere düşecek insan mıydım?
Bak ne yaptım sana görüyor musun?
Bomba patlattın.
Doğru düzgün video.